Arkadaşlar bugün karnabahar kızartacağız. Önce karnabaharı güzelce dibinden başlayarak temizliyorum arkadaşlar. Önce o kök kısmını kesiyorum. Daha sonra zaten dal dal ayrıldığını kendiniz göreceksiniz. Dibindeki o sert kısımlardan kestikçe hem yapraklar temizlenecek hem de tencerenize sığdırabilmek için o karnabaharın parçalarını tane tane ayırıp tencerenize yerleştirebileceksiniz. Bu şekilde temizliyorum. Temizledikten sonra arkadaşlar süzgüye koyacağım ve süzgüde yıkayacağım. Evet, süzgüye alıyorum. Dal dal gördüğünüz gibi kopuyor. Önce yıkayacağım. Sonra yıkadığım karnabaharları tencereye diziyorum arkadaşlar. Üzerine bolca su koyuyorum. Ve tencereye koydum. Kaynamaya başlayınca kıstım. Çok uzun kaynatırsanız kızartması zor olur arkadaşlar. Hafif bir yumuşayınca alın. <clears throat> Tekrar süzgüde süzdüm. 3-4 tane yumurta kırıyorum. Yumurtamın içerisine tuz ekleyeceğim. Yumurtaların hepsini çırpıyorum arkadaşlar. Tuz ve yumurtayı bir kapta gördüğünüz gibi. İyice çırptıktan sonra tavamın içerisine bir miktar yağ koyuyorum kızartmaya yetecek kadar. Yağımı kızdıracağım. Bir miktar kızınca karnabaharları yumurtaya bulayıp tavanın içerisine dizeceğim arkadaşlar. Balık kızartır gibi çevire çevire kızartacağım daha sonra. Kızartırken biraz her yerinin orantılı şekilde kızarmasına dikkat ederseniz yerken daha lezzetli olur. Aslında sadece haşladığınız karnabaharın üzerine limon sıkarak tuzla tüketebilirsiniz. Daha hafif oluyor ama ben bugün kızartmayı tercih ettim. Evet, kızarttıklarımı da peçete koyduğum tabağın üzerine alıyorum ve üzerine bol limonla servis ediyorum. Afiyet olsun deneyenlere.